Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Windows on bir Microsoft hesabı kaldırma ve yerel hesap oluşturma nasıl yapılır bunu anlatacağım. İlk olarak bilgisayarımızın başlat menüsüne tıklayarak içerisinden ayarlar bölümüne giriş gerçekleştirelim. Açılan ayarlar sayfasının sol kısmında yer alan hesaplar bölümüne giriş yapalım. Hesaplar sayfası içerisinde bilgileriniz bölümüne tıklayarak hesap ayarları bölümünde yer alan bunun yerine bir yerel hesap ile oturum açın yazısının üzerine tıklayalım. Açılan yerel hesaba geç sayfası içerisinde yer alan bilgilendirmeyi okuduktan sonra isterseniz yedekleme gerçekleştirebilir veya bu adımı atla butonuna basarak devam edebilirsiniz. Açılan yerel bir hesaba geçmek istediğinizden emin misiniz sayfasında sonraki butonuna basarak devam edelim. Gerçekten siz olduğunuz doğrulanıyor sayfası içerisinde bilgisayarınızın pinini girerek devam edelim. Yerel hesap bilgilerinizi girin sayfası içerisinde kullanıcı adı bölümüne bilgisayarınız için bir kullanıcı adı oluşturabilirsiniz. Yeni parola ve parolayı onayla bölümlerine bilgisayarınızın oturum açma parolasını belirleyebilir veya herhangi bir parola oluşturmadan sonraki butonuna basabilirsiniz. Son olarak oturumu kapat ve bitir butonuna basarak yerel hesap açma işlemini tamamlayalım. Artık bilgisayarınızda Microsoft hesabıyla bağlantı kesilmiş ve yerel hesap ile oturum açmış bulunmaktasınız. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.